Merhabalar, ismim Ada Yalçın. Özyeğin Üniversitesi Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. yirmi bir yaşındayım. Çözümün Parçasıyız Derneği aracılığıyla geçtiğimiz Aralık ayında üç dokuz Aralık tarihleri arasında bir Erasmus Plus projesi kapsamında İsveç'teydim. E, projenin adı Digital Storytelling Digitime'dı. Türkiye ile beraber sekiz katılımcı ülke vardı. Bunlar Romanya, Polonya, Bulgaristan, e, Portekiz, Makedonya, İtalya ve İsveç'ti. Projenin ana konusu iklim değişikliği ve sürdürülebilirlikti. Bu kapsamda çeşitli etkinlikler oldu. Ee, biz de bunlarda aktif rol alma fırsatı bulduk. Bu sayede hem İngilizcemi geliştirdim, hem yeni arkadaşlıklar edindim, hem kendime bir şeyler kattım. Benim için gerçekten çok bilgilendirici ve aynı zamanda da eğlenceli bir süreçti. Ee, tekrar Çözümün Parçasıyız Derneği'ne ve proje koordinatörümüz Gülay Hanım'a bize bu fırsatı sundukları için teşekkür ediyorum. Ee, siz de bu fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız Çözümün Parçasıyız Derneği'ni takip edebilirsiniz. Teşekkürler.
Everybody wanna sing, sing, sing.